Bu makinenin ikinci el değerini de tam olarak söyledi ya.
Anında anladı bir de ha. Modelini modelini eline almadan.
Bu mezarlara bakıyormuş değil mi?
İşte bakın olan boğa, geyik gibi hayvanlar harici çevresinde çeşitli besinlerle oluşturulmuş bölüm evleri. O şeyler var ya.
Şunlar değil mi?
Hani içinde şey var ya. Onlar boğa, boğa kafasıyla diyor şey yapmışlar.
Ankara Sıhhiye Meydanı'ndaki ünlü Hitit heykeli vardır ya. İşte onun orijinali buradan çıkmış, Alacahöyük'ten. Şu anki mevcut kazılmış yer on birinci şehir. Bunlar da Hattilerden kalma. Kral mezarlarında güneş sembolleri ortasında boğa ya da geyik.
Bu gördüğümüz biraz sonra açık alanda da göreceğiz Hitit şehri ama orada daha çukurda bir kral mezarlarını bulacağız düzenli bir şekilde şurası. Onlar da Hattilere ait. O güneş diskleri de oradan çıkmış. Çift başlı kartal Selçuklu sembolü müydü?
Yep.
Burada bir şey yokmuş. Ne varmış? Bu bölgeden çıkartılan eserlerin çoğu Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nde.
Evet, hepsine bak, bir tane de Kayseri'de vardı. Orada da dünyanın şeyi vardı.
Kayseri Müzesi'nde mi?
Hmm. Geçenlerde oraya da gittim. Kalenin içine taşımışlar müzeyi.
Ha, neymiş böyle on yedi numara? Bronz hançer. Onlar hançer miymiş ya?
Büyüklerdir ya. Bu sadece hapishanede falan şişlemek için bunları böyle cırt cırt diye böbreğe dalağa.
dokuz numara yok.
Bunu.
Tezgah ağırlığı.
Bu herhalde.
Şunların işçiliğine bak, incecik incecik. Materyaline kemik kaplama parçası. Kemikmiş bunlar.
Hmm, şu iyiymiş. Şu arkadaki.
Mühür mü?
Büyür mü?
Mühüre benziyor.
Hmm, benim hafiften ağrımaya başladı.
Hadi ya.
Yani bir çok uykusuzluk, yorgunluk var. Böyle arada ağırlık da çekiyor.
Demin motoru kaldırırken zorladın, ondan mı oldu yoksa?
Ha. Gerçi nizami kaldırdım. Eğilerek.
Yine de. Alacahöyük Türkiye Cumhuriyeti döneminin ilk kazıları bölgelerinden biri ve Atatürk'ün emriyle kazılmış. Atatürk daha buraya gelmeden okuduklarından buranın kazılmasını emretmiş. Burada on beş şehir var üst üste. Alttaki şehirlere de ulaşmak için bunları da kazıp kaldırmak gerekiyor ama o zaman bu eserler yok olacak. Onun için kazı böyle bırakılmış. Diğer şehirlere ulaşılamıyor. Sadece bazı yerlerde katmanlar öğrenilmiş. Bu on birinci şehir buradaki. Genelde şehirlerin girişlerinde insan yüzlü ya da aslan yüzlü aslanlar, sfenksler var. O zamanlar adet öyleymiş. Kurbanlar. Koyunların, koçların kaderi yazık.
Gittiğimiz yerdeki az önceki duvardakilerin farklı tipte olanı.
Hmm.
Orada bir sürü bir
Hep kurbanlara bak. Tanrılara sunak. Kıç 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 kıç. Gel. Bekçi misin sen burada? Ne yapıyorsun? Allah! Turistlere rehberlik yapıp ha, okul harçlığı mı çıkarıyorsun sen? Gel. Normal, bakın bu gördüğümüz Hitit şehri bir kazı daha yapıldığı zaman biraz daha aşağıda şu kral mezarları çıkıyor. Onlar da Hattilere ait.
Bunlar mı kral mezarları?
Hı hı. O da Hattilere ait. O güneş diskleri o mezarlardan çıktı. Dini cenaze törenlerinde kullanıldığı düşünülüyor.
Ne?
Bunun altında, şimdi olduğumuz şu kral mezarlarının da altında daha dokuz şehir var. Adam.
Var mı varmış mı?
Araştırmaları öyle arkeologların. Burada on beş şehir varmış üst üste. Normalde bu kral mezarları onuncu. Şu üstte on birinci.
Kral da
Bunlar gerçek değil, içeridekiler replikalar.
Öyle mi?
Hı hı, gerçekler müzelerde işte Anadolu medeniyetlerinde veya burada. Ama şu kemikler gerçek sanırım.
Bu hayvanlar ne?
Belki ölünce insan için kurban etmişlerdir.
Yani ne hayvanı? Öküz mü? Boğa mı? Öyle mi?
Bir kişi için büyük bir mezar. Evet, hayvan kafatasları yapma. Alçı herhalde.
Krallardan birinin enkarnasyonu da bize eşlik geçtiriyor.
O senden hoşlandı oğlum. Ne kadar kendileri yığıyorsa da duvarın yanına düşen taşı geri üstüne koyuyorlar adam. Hmm, şurasıydı, altıydı giriş. Girdiler. Wow.
Daha çok taş var.
Evet.
Öyle. Sırf şov. İki tık fazla harcanmış.
Kocaman tünel var. Gizemli bir yer. Kapalı üstü.
Güneşten kavrulmamak için kazı yapanların kapalı olmasının sebebi.